Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizlerle PES 2013'ü futbol yaşamı oynayacağım arkadaşlar. Bakalım zevkli olacağı benziyor. Bayern Münih'iz bugün. Futbol yaşamına Bayern Münih ile devam edeceğiz. Ve şimdi zamanı ileri alalım. Şimdi bakalım bu takım kim lan? La Liga'ya almıştım ben. Neyse. Tamam sus karı. Bari şunların kadroya bak. Neyse oyun planına gidelim de. Şöyle. Ya ben Ribery varsa iyi bak. E bunu baş sonra koyarız o. Acemimiz varsa. Ha aynen Ali Cebimiz var. <laughs> Evet. Notwell diye bir takım işte. Zeci mi dedi lan o? Aha anlamadım hiç. İnşallah şey skoru gösteriyor.
And we're now underway.
Dur. Gösteriyor mu lan? Evet görüyorum. Herhalde görüyorum. Evet dur. Heh ver şunu. La oğlum ya akşam maç mı yapılır?
Robben.
Tabii süper olur lan. <laughs> Akşam maç mı yapılır diyorum, süper olur diyor.
Lahm.
Aklıma
Who's he going to pass to?
şuna pas vermek geldi.
Now Müller. And he shoots from there.
Sonra oradan da bir şut. Ne? Şutsun belki dedi. Anlamadım.
Robben
Robert. Bak şimdi şöyle durdur, hareketleri yap. C. Evet. Oo.
tries from a way out.
Oo.
And he finishes with some style. First goal goes to Bayern Munich.
Oo. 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 Harika attı lan. Oha.
He escaped the shackles and finished very well.
Oha ya, golün tadı bir ayrı lan.
It looked as if he had no room to try and engineer a chance there, and yet his strength and desire to was very well worth seeing.
Ayrı bir güzel tadı var. Muhteşem lan. Oha nasıl attın lan onu?
They've got the opener in the early minutes.
Şaşırttı anasını satayım.
Oh, that's such a great skill of Scored so early, but they must take advantage now and build on it from here.
12. dakikada atmış, iyi bak. Aferin Müller, seni tebrik ediyorum. Lan lan lan. Lan Gomez aferin. Bunu da kaparsan helal olsun. Oha ya helal olsun.
Intercepts the pass.
Müller ver şunu.
Now he crosses into the centre.
Müller sen benim artık en iyi yıldız. Oo.
What a retreat that was.
Onu alsaydım var ya ikiniz de en iyi yıldızım olurdunuz vallahi.
Oh, he did really well to force a mistake by pressuring him like that.
Harika lan. Çok güzel takımmış bak.
That's great grit for you.
Tabii bu takımla futbol yaşımı yapmadım, yapmadım diyorum da artık güzelleşmiş lan PES 2013'te.
Knocks it long. Plays this forward.
Ben eskiden yapıyordum böyle futbol yaşamı, şimdi yapıyorum.
Schweinsteiger.
Ama eskiden çok transfer yapmıştım oğlum. Ondan takımlar şey... Oha.
There's the whistle and the flag's up.
Şu o şut muydu?
Just caught offside there.
Orta mıydı belli değil ya.
He just needs to hold his run a bit longer because he's got the pace Make up the ground.
Aga anladık tamam. Onside bile değil yani.
Mario Gomez cuts it out.
Şuraya at oraya. Oo, gel. Oh, vallahi kapar lan. Ah be, kapamadı. Al kap. Oh. Ama adam şey yaşlı lan.
Almost 30 minutes into the first half.
Ondan lan kapamadı. Belki yaşlıdır işte. Hadi lan tezahürat yapalım.
The ball has crossed the line and it's a throw.
Bura kimin şeyi ki stadı? Çok merak ettim ben. Takımlar böyle bir tezahürat yaptı filan. Uuu, böyle bir şeyler yaparlar ya. Yuh yuh sizin takıma ben.
No, that wasn't the best of passes.
Böyle filan. <laughs> Aga, aga yapma yapma.
A chance!
Yapma lan. Lan.
It's on a real charge.
Neuer yemezsin sen ya.
A chance!
Ya Neuer ya. Of, ne yapıyorsun ya?
Scores! Now back on level terms.
Salaksın Neuer sen.
Well, it certainly livened things up a bit.
Kim attı lan?
That next goal now is absolutely crucial.
Benzema'ya benziyor. Bu da bunlar Benzema'yı falan alıyormuş transferden.
A fine goal, a real delight to watch.
Oha. Gidelim. Lan. Şuradan deneyeceğim lan.
So we resume with the scores back level. Oh, look, I love watching games like this when both teams are giving everything they've got to try and win it.
Yürüyor lan. Oha ya, gidiyordu az kalsın. Belki avut olurdu bak.
This is all the makings of a cracker.
Keşke girseydi. Derdim ama. Hayatta girmez. Oha, bunlar ne güçlüymüş lan oha. Lan!
Now an opportunity to cross.
Lan çelmeyi tak şuna! Lan! Aferin Neuer.
Vital touch by the keeper.
Sen dünyanın ikinci kalecisisin. Aferin sana, inanıyorum. Evet.
Booted to safety.
Kaleci açıl lütfen. Ya oğlum açıl işte, bana ne? Dakika kaybediyor. Valla bana ne? Bence bana ne? Antrenman maçı zaten. Moral yok. Puan filan vermeyecek. Ya aga ya, bir pozisyon yapıyorduk lan, bir dur ya.
And it's half-time. Yeah, they just allowed themselves to get a bit complacent at the back after they took the lead.
Neyse canımızı sıkmayalım. Aga hakeme çok şey sinir oldum bak.
And I think the players will surely be spoken to now in that dressing room.
Dur lan.
So nothing to separate the two teams. It stands at 1 apiece.
Ha tamam lan, iyi bak. Aga çık önümden, çık, döveceğim valla. Bak şimdi çelmeyi takarım ağlarsın filan. Ondan çakmayayım. Tak tak lan.
And that's intercepted.
Oha süper taktı lan. Oha. Sanki 90'ı taktı da neyse. <laughs> Küfürlü filan şeyler konuşmayacağım.
A bit low along the ground.
Küfür filan söylemeyeceğim. Ya onu da belirteyim.
Now Müller.
Yani küfürü hiç sevmem. Neyse. Attık mı lan? Oğlum sen şu ya Ronaldo, ha bak şu hareketi yap ya.
Looking to attack from out wide.
Allah Allah.
Here's Robin. Look at him go.
Bazen yap. Oha oha. Orada beni şey yaptılar.
Takes it off.
Bir şey derdim neyse. Demeyeyim.
Here's a cross.
Counter'da dolmuştu zaten.
Ambitious to say the least. He seemed to be in a hurry to get that in.
Ben öbür tarafa gidiyorum. Öbür taraftan da adam çıkmıştı. Öyle böldürmüştü ki headshot'la.
Ribery!
Yani.
That was certainly classy.
Şimdi bir şey derdim de neyse lan, ayıp.
Look, it's not all about shooting from range. They found it quite difficult to do that.
Küfür etmemeye söz vermiştim değil mi?
They've got to get some composure in their play.
İnşallah da etmem bak. At lan şuna.
Jerome Boateng.
Boateng go.
Gel bakayım. Gel gel gel. Aga ya. Robben biraz hızlı koş lan. Hayvan. Dur dur. Şuna tam da çelmelik lan. Oha. Yürü bakayım. Hop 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 hop.
It's nowhere near the ball.
Oha fol lan fol.
Free kick.
Adamın üstüne gittik şikeci.
Well, I think it might be a touch too far to have a go at goal, but I can see him running it past him.
Oha. Hamlin kim lan? Hamlin.
It's the ball in.
Oo giriyordu lan.
Gone out for a goal kick.
Lan giriyordu lan. Ama iyi üstüne gittik adamın da. Her sonra hakem de faul saydı filan. Sevindim. Ne yapıyorsun o ben salak salak hareketler yapıyor bu malda.
Wants to get this forward.
Gomez dur, Robben araya gitsin. Ya oğlum araya git işte ya. Öyle pas vereceğim. Belki 10 saat olurdu da.
The possibility here for a shot.
Oo Müller aferin. Hadi lan.
And he
Gol! Oha! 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 Nasıl atamadın lan?
does.
10 saatmiş lan zaten de.
Sense a promising attack just when they were looking to take the lead.
Aynen 10 saat doğru.
Well, I thought he was onside, but the decision for the referee's assistant.
Zaten Müller'in attığı gol de sayılmaz ki. Ama boş kaleye nasıl atamaz lan? Salak mısın sen Müller? Bir gol attın tamam da bunu da atsan ya.
We have half an hour of the second half.
Onside tamam da bunu da at oğlum. Neyse. Şimdi gerçekte de atamadı filan derler.
Gives away a free kick.
Al al sarı kart gördün. Sarı kart lan o. Kırmızı değil. Döverim bak seni hakem. Vallahi sana da serme tak. Oha lan bunlar kaç tane oyuncu değişikliği yapıyor, ben de yapacağım. Bana ne lan? Gustavo'yu çıkaracağım ben. Kim? Oha Badstuber varmış. Can kim lan? Can kim? Türk mü lan o? Hiç Türk'e benzemiyor. Zaten Can diye bir oyuncu da yok ki zaten şeyde. Bayern Münih'te Türk ama yok. Can var da Türk yok lan.
A ball.
Hop Rovaşata'yı çaksaydın ya hayvan. Ya aga ya salak bu ya. Ben bu Müller'i de çıkaracağım vallahi bak. Müller çık ya. O oyun tadını bozdu. Pizarro mu? Pizarro'yu ben çıkarmadım ki. Bana ne? Neyse Kroos girsin. Hemen şuna foul yap da oyuncu değişikliği olsun.
Dived in. Free kick awarded.
Allah çok kötü yerden yaptık. Aa kırmızıyı gördü lan. Pezevenk sarı kartı görmüş. Tamam sarı kart sarı.
You never quite know in football if they can convert this free kick and turn the whole game round in terms of the first opportunity.
Evet Pizarro çıkıyor. Gomez gidiyor. Oo, ay Gomez çıkıyormuş lan.
A decent chance wasted.
Oha.
Oh, he could really have put his team in the driving seat by scoring there.
Neyse. Ama Müller de çıktı ya. Oh. Ma boş kaleye bile atamadı ya. O kaç? Oha 6 değişiklik mi var ya?
Carvalho hits it long.
Oha çok kötüymüş.
Robert.
Aa, ooo, Robben seni çıkarmam ben. Güzel çalım at. Nasıl çalındı lan bu? Böyle. Yoksa yere sekti mi?
Where's he going to go?
Yoksa vallahi çıkarırım.
Hoppa. Şöyle defans istiyorum ben ya.
Here's Robin.
Şöyle. Aa, cross gir lan. Ha şöyle Pizarro gibi araya girin lan.
Can he now find a finish?
Dur aga. Sana da vereceğim. Lan Robben'e ben demedim. Robben ne yapıyorsun?
He just couldn't keep it down.
Ya salak mısın sen Robben? Vallahi çıkarırım seni ya. Allah Allah, ben Robben'e mi verdim? 5-6 verdim yine de, neyse iyi. Aga. Ne yapayım ya? Antrenman maçı zaten boş.
Shot in.
Yenseler de bir şey olmayacaklar ki. Muray kim lan? Muray kim? Muray. O kırmızı kart ya lan.
Looking to carve open the defence.
Aga ya maç bitti. Allah. Girmeyin lan öyle. Korner olsun, kaleciniz çıksın bana ne.
Needs a good cross.
Al işte, al işte, al işte.
Headed this time.
Korner, korner, korner aga, korner, korner filan.
Comes to an end. 90 minutes of football.
Uzatma varsa var ya iyi. Tabii antrenman maçlarında uzatma olmaz.
Ended in a draw here. A wonderful game of football.
Ya. Of, bir bir bitti yine. Oo. Bu ne be? Yine bir yere girdik. Neyse. Hadi nereymiş? Transfer yapacağım ben, sonra çıkacağım. O krampon kazandık. Kime vereyim kimseye? Çünkü herkes de ondan var. Görüşmeler. Görüşme. Of of of. Ben kimi alayım lan? Ronaldo hayatta gelmez ama bir de vereyim. Alex'i alacağım lan ben. Alex. Alex hangi takımda? Fenerbahçe'de. Alexandro, Alex de... Oha neler çıktı lan öyle. Ben Alex de Souza'yı diyorum. De So. Al işte çıkmadı. Alex de. Alex. Ay abi vallahi Alex. Fenerbahçe'den. Oha çok paraymış. Paramız gitti neyse. Hadi benden bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çünkü yarın da çekeceğim. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Durun şunu da çekeyim. Abone olmayı unutmayın demiş miydim? Yine unuttum abi ya. Bana ne? Yine unuttum. Hadi bay.